Babacığım, kalu bela nedir?
Hmm. Peki bu nereden aklına geldi oğlum?
Arkadaşım söylemişti de merak ettim.
Ha, anladım oğlum. Tamam, tabii ki anlatayım. Ee, Allah Teala dünyayı ve varlıkları yaratmadan önce dünyaya gelecek bütün insanların ruhlarını yarattı. Onları ilahi huzurda topladı ve kendilerine ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Ruhlar da evet, bizim Rabbimiz sensin dediler. Bu zamana kalu bela denir. İşte böyle oğlum. Yani böyle yapmamız kıyamet günü biz bundan habersizdik dememeniz içindir. Allah'ın insanlardan bu şekilde söz alması Arapça telaffuzuyla kalu bela şeklinde halk arasında yaygınlaşmıştır. İnsan her şeyden evvel Rabbine karşı vefakar olmalıdır. Bu ise ancak ve ancak onun emirlerine riayetle gerçekleşir. Evet oğlum, işte böyle.
Babacığım, öğrendim artık.
E, aferin oğlum. Yeni bir bilgi daha öğrenmiş oldun işte.